Yıl yapsam böyle bir şey yapamam.
Beğendiniz mi? Çok güzel olmuş oğlum ya. Oğlum ben anamın karnında öğrenmedim. Biraz çalışırsan sen de yaparsın.
Hadi.
Hatay Jandarma Komutanlığı Tiyatro Topluluğu'nun on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü nedeniyle düzenlediği Mustafa'm Kemal'im adlı tiyatro oyunu başarıyla sahnelendi. Çanakkale Savaşı'ndan başlayarak Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süre ve Mustafa Kemal Atatürk'ün anılarına yer verilen tiyatro oyunu salondakileri bir kez daha o yılları yaşattı.
Üzülmeyin general. Siz sonuna kadar görevinizi yaptınız. Askerlikte yenmek de vardır, yenilmek de.
Hatay Jandarma Komutanlığı'nda görevli sekiz rütbeli asker yanı sıra öğretmen, bankacı gibi çeşitli meslek gruplarından yirmi kişinin bulunduğu tiyatro topluluğu Mustafa'm Kemal'im adlı tiyatro oyununu Hatay İl Kültür Merkezi'nde sahneledi. Yaklaşık iki ay süren çalışmaların sonunda ortaya çıkan oyun seyirciler tarafından alkış yağmuruna tutuldu. Yönetmenliğini Sezgin Kadıoğlu'nun yaptığı Mustafa'm Kemal'im adlı tiyatro oyununda Çanakkale Savaşı'ndan başlayarak Cumhuriyet'in ilanına kadar geçen süre ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşadığı anları anlatırken Çanakkale Savaşı'ndan askere su vermek için mevziye giden köylü kadın sahnesi seyircilerden büyük alkış aldı.
Kahve kurşunu bakraç elindeyken yukarı eğildi. Önce bakraç düştü yere, sonra o koca yürekli
Bu arada Mustafa'm Kemal'im adlı tiyatro oyununun bölge komutanlığına bağlı şehirlerde de sahnelenmesinin planlandığı öğrenildi.